Yok be.
Kardeşim merhaba, sen neredesin?
Merhaba, ben Londra'dayım abi.
Londra'dasın. Ne iş yapıyorsun?
Ben bir mağazada çalışıyorum.
Mağazada çalışıyorsun.
Evet.
Haftalık kaç para kazanıyorsun kardeşim?
Haftalık mesela yani adam işi bilen adam e, olarak mesela alıyor. E, altı yüz pound, yedi yüz pound alıyor.
yedi yüz pound.
yedi yüz pound.
Haftalık yedi yüz pound.
Aynen, ayda mesela on beş milyar, yirmi milyar alıyor Türkiye.
Yani e, yedi, e, iki bin sekiz yüz üç bin pound para kazanıyor değil mi orada şimdi mağazada çalışan?
Aynen, aynen, aynen.
Ev kirası ne kadar mesela, ev kiraları?
Ev kirası mesela, e, mesela durum iyi olmadı devlet veriyor. Durumunun kötü olduğu için mesela devlete başvuru yapıyorsun. beş yüz yarısı devlet veriyor, yarısı sen veriyorsun.
Ha, devlet de yardım ediyor yani. Sen o, o durumda.
Aynen, beş yüz de beş yüz sen veriyorsun. bin lira senin kirası.
Ha, anladım, yarı yarıya. Evet.
Ha, oda olarak mesela bir oda kalıyorsun, oda alıyorsun iki yüz elli.
Evet.
Ha, ayda iki yüz elli yani oda veriyorsun. Sana oda, odada kalıyorsun.
Anladım, anladım. Peki çok teşekkür ediyorum kardeşim. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Rica ediyorum. Kendine iyi bak.
Sağ ol.